Herkese merhaba. 25, 26, 27 Eylül'de Türkiye'de hava nasıl olacak hep beraber bakacağız. Bu üç günde ülke genelinde yağış beklenmiyor. Sıcaklıklar Marmara, Ege, Akdeniz ve yer yer Güneydoğu Anadolu'da 25 derece üzerinde seyredecek. Batı Karadeniz, Karadeniz kıyılarında, İç Anadolu genelinde ve yer yer Güneydoğu Anadolu'da 20 derece üzerinde seyreden sıcaklıklar göreceğiz. Doğu Karadeniz'in genelinde ve Doğu Anadolu'da ise 15 derece üzerinde seyreden sıcaklıklar görmek mümkün olacak. Çarşamba günü Ankara'nın 24, İstanbul'un 26, İzmir'in 29 derece olacağı tahmin ediliyor. Perşembe günü Ankara'nın 25, İstanbul'un 25, İzmir'in 30 derece olacağı tahmin ediliyor. Cuma günü Ankara'nın 25, İstanbul'un 26, İzmir'in 30 derece olacağı tahmin ediliyor. Cuma günü Ege kıyılarının genelinde 30 derece üzerinde seyreden sıcaklıklar göreceğiz. Çarşamba, Perşembe ve Cuma günü İç Anadolu, Karadeniz ve Marmara genelinde pus bekleniyor. Pus göreceli olarak büyük parçacıklardan oluşan zayıf ve ince sis olarak tanımlanıyor MGM tarafından. Görüş mesafesinin bu bölgelerde bu 3 günde 1 kilometrenin altına düşebileceği tahmin ediliyor. Bu bölgelerde pusa karşı tedbirli olmakta fayda var. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.